Ben biraz geç ineceğim.
Kanka buraya full atlayan var. Bir kişi atladı buraya.
Enemy soldier incoming.
Atladı.
Why are you running? Why are you running?
Tamam, team wipe, team wipe. Adam var. Tam önümdeler,
Nerede lan?
Silahım yok.
tam önümdeler, tam önümdeler.
Silahım yok, silahım yok, silahım yok.
Al kanka, al gel. Gel. Gel yanıma. Gel yanıma, al bunu.
Geliyorum. Tamam eyvallah kanka. 30 tane mermim var. Bitti mi?
Yok, daha var. Bir tane daha var.
Yok. Bir dakika lan, silahım nereden bu?
Burada, burada, burada. Abi arkada da var.
Enemy soldier incoming.
Tamam, team wipe.
Allah belanı vermiyor. Aklım çıktı lan.
Ulan o arkadakini öyle bir döndüm ki ödüm koptu anasını satayım. Ses ver, ses ver. Armor yok.
Kanka çok armor yok, armor yok. Gel kanka bana doğru gel gel. Saç. 27 AR mermim var ya.
Gel, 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 gel.
Vallahi kral adamsın lan.
Bitti mi?
Samet, o adamın çok az canı olacaktı.
Yok. Bir kişi.
Sen çık merdivenden kanka, sen çık.
Bounty target is down. Well done.
Düşüyorum ben büyük ihtimalle.
Tamam.
Tamam.
Team wipe mı?
Team white, team white.
Aa, birisi paraşütü geliyor. Beyler gelin gelin gelin.
Nerede? Nerede?
Kanka şu taraflarda bir yerde.
Bizden biri sıkmadıysa solumuzdan sıktılar.
Burada lan, burada burada. Kanka önüne.
Tamam, öldü, tamam.
Helal.
Az kalsın öldürüyordu la beni. Buraya bir tane.
Ha burada görüyorum. Armor yok. Bir kişi daha koşuyor.
Al sen şu bounty'yi.
Gas is closing. Get to the new safe zone.
İlk kişinin armoru yok orada.
Bounty target is up. Take him down.
Nerede?
Anasının amı ya. Kanka işaretinde sağda.
Enemy UAV overhead.
Geliyorum yanına.
Burayı görmüyorlar ya. Bana bir armor basalım.
Al sen.
Bir tanesi down. Şurada bir down, biri down.
Arkamız geldi bu arada.
Biri de aşağıda, biri de aşağıda. UAV bastım.
Allied UAV overhead.
Oo, arkamızdan RPG atıyorlar.
Oğlum burada adam burada, adam burada, burada pusmuş.
Biliyorum.
Öldürüyor beni. La ama ya.
Lan mermim bitti.
Yeter ya.
Your teammates were sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy.
Tamam, white. Daha var gelen, daha var.
Ben şu scavenger görevini alacağım ya.
Supply cache identified.
Ya da pusuyorum UAV'yi.
Got gas inbound.
Hemen gelin.
Armor var mı kanka fazla?
Var.
Eyvallah. Turuncuya mı?
Sıkıntı yok abi.
Bende AWP yok.
O solumuz da var ya.
<clears throat>
Şu arkamızdakileri mi halletseydik?
Ha. Solumuz çok açık ya. Sağımıza alalım.
Ha gördüm, gördüm.
Şurada adam var.
Önümüzde adamlar. Vuramadım.
Biraz daha alta sık. Başka sıkıyor ona.
You're losing ground.
Adam adam adam. Oo. Kimi aldı onu bilmiyorum ama hayatımı kurtardı. Ya, başka biri aldı onu herhalde.
Heh. Değil mi? Bize de sıkarlar şimdi amına koyayım. Ha sıkıyor zaten.
Bu evde adam yok.
O arkam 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 arkam.
Var, nasıl yok?
Felaket yiyorum.
Şurada adam var.
Evet. Yani o sanırım Scavenger'ın orada.
Aha çıktı çıktı çıktı. Öldü, tamam, team wipe.
Helal.
Scavenger görevini alın abi.
Alacağım.
İndi o, indi. Gelin beyler sağa, gelin gelin gelin. Oha öldürdü lan.
White, white, white.
Nasıl lan? Siktir ya. Süperdin. Harbi. Adam.
Sikerler. Adamı siker.
Çıkacak, gel gel gel. Boş verin şimdi onları.
UAV entering the AO.
Gördüm. Down.
Bir tane daha var, bir tane daha var.
Sağda da var bir tane.
Şey, varillerin arkasında, mavi varillerin arkasında.
Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply.
Az canı var. Çok az canı var.
Gas is closing in.
Aynen.
Tamam right.
Bounty target is down. Well done.
Ulan göremedim adamı anasını satayım.
Ben şuradan şey alıyorum, UAV alıyorum.
Gördüm. Şurada adam. Sağa koştu bir tanesi.
Vurdum.
Down down down. Öldü öldü.
Öyle. Bir kişi daha var orada.
Alan kapanıyor.
Ha gördüm.
Ben UAV alıyorum.
Sağda sağda mavide mavide mavide. Gördüm. Armoru yok.
Nerede lan?
Down.
Burada.
Öldü.
Helal.
UAV aldım abi.
Ben de self çekiyorum.
Ya şarjör hariç 190 var.
141 var.
Atarım.
Aha adam var.
Ha gördüm. Ha, bir tane daha bir tane daha. PlayStation attım oraya.
Allied precision airstrike incoming. Be aware.
Şurada.
Enemy UAV overhead. Gulag's locked down. Area secure. Gas is closing in.
Yemin ediyorum bak beyler bir sıkıntı var.
Relocating the safe zone.
Mermilerin bazı işlemiyor ya. Yemin ediyorum.
Heh.
Tamam. İnandım tamam. Görüyorum hareketlerini.
Adamın üstüne nişan alıyorum kanka. Üstüne sıkıyorum. Ama o hit marker şey gelmiyor.
Friendly drop back on the way.
Wipe mı?
White olmadı, white olmadı. Ona göre oynayın.
Ben bir tanesi down.
Enemy team is tracking your position.
Self basıyorum ben, alın onu. Bir kişi down. Bir
Nice.
kişi var sadece.
Tamam down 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 öldü.
White, white, white.
Tamam, beni kaldıracak mısınız?
Kaldırıyorum.
Kaldıralım.
Gel gel.
Basmayayım self'i.
Geliyorum.
Bas yarısını.
Tamam bastım kanka ben.
Got gas moving in.
Başladım.
Koruyorum.
Tamam eyvallah. RPG mermisi ve AR mermisi lazım bana.
Al attım AR.
Var mıydı adam?
Basıyor bir de.
Down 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 down.
Tamam. Arkadaşı kaldıracak. Ben itfaiye gidiyorum. İtfaiye gelin.
Tamam geliyorum.
Tamam geliyorum. Adam var ya tam zamanında kapıyı kapattı.
Sağımı sıkıyor, sağımı sıkıyor, sağımı sıkıyor, sağımı sıkıyor. Dikkat et, düşme sakın burada. Koş, hiç durmadan koş kanka.
Kuleye çıkıyorum.
Down.
Şu kulübeye bakıyorum şu an.
Aldım bir tanesini.
Tamam kanka, dikkat et. Sağ sıkıyor.
Siktir. Ona mı?
Dur geliyorum, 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 geliyorum.
Kanka.
Ulan ne yapıyorsun orada sen?
Kaldıracağım kendimi. Aa, kaldır, kaldır. Kaldır, kaldır.
Lan dur ben. Nereden sıkıyor?
Team wipe. Son bir tane adam var.
Tamam.
Son bir tane var kanka.
Böyle bir şey mi geldi anasını satayım?
Çok saçma. Arkada arkada. Kanka şurada.
Geliyorum.
Şeyin arkasında, şeyin arkasında.
Tamam şuradan çıkacak.
Oğlum buradaymış lan, önümdeymiş.
Kanka önü oğlum adam <laughs> siktir. Kanka adam önünde gezdi lan.
<laughs>
Böyle bir gezdi böyle bir dolandı.